Evet, merhaba arkadaşlar, ben Cicooz. Bugün Minecraft oynayacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Bir dünya oluşturalım hemen. Evet, direkt oluşturduk. Ve başladık. Evet. Odun yok ama. Şu bambulardan elde edebiliriz. Alalım şu bambuları. Bunlardan tahta yapabiliriz. Ama şurada ağaçlar var zaten. O zaman hazır böyle başlayalım. Hemen yapalım. Şöyle koyalım. Bir dakika. Tamam. Devam edebiliriz. Şöyle yapalım. Evet. Hemen şuradan taş toplayalım. O direkt köy var. Direkt köye gidelim. Köyü görmemiştim. Güzel. Devam edelim. Hemen şu köyü alalım. Lootlayalım. Hemen hemen hemen. Evet. Yatağı alalım. Yatak işe yarar. Samanları en son alacağım. Burada bir şey yok. Hayvan da yok. Tamam, şurada var. Taşa geçmek yerine direkt buradan yapacağım. Hiçbir şey yok mu burada ya? Bir şey de kalmamış. Ne yapalım? Tamam, samanları alalım artık bence. Hemen samanları alalım. Ne bakayım? Umarım iron golem görmemiştim. Şunları bir çevirelim. Tamam, güzel. Hemen. Güzel. Bir 40 ekmek yaptık. Tamam, şimdi taş şöyle geçelim.
Hemen taş kazalım. Ama taşa gelemedik bir. Niye taşa gelemedik? Ay, cidden mi? Çok lazım değil aslında da. Tabii ki de gelişmek için önemli taş. Şurada. Şöyle. Demir de var şurada. Ama o demiri kazamayız şimdi. Crafting table'ımızı da almadık. Çıkış burada. Hayır, ne yapayım? Tamam, güzel. Devam edelim. Buradan hemen yukarı çıkalım. Tam yetişemedik. Olsun. Şu iron golemi alalım ilk önce. Ama ilk önce taş aletlerimizi yapalım. Hemen. Tamam, çubuğumuz varmış. Şöyle balta yapalım. Bir tane de çakılır daha hızlı kazmak için. Bir tane de kürek yapalım. Hemen. Tamam. Şimdi şu golemi öldürelim. Nerede golem? Burada. Gel. Gel gel gel. Heh, ne oldu? Olmadı. Tamam. Güzel. Tamam, demirleri elde ettik. Bir 4 demir daha güzel olur. Ama ilk önce şöyle, tamam, varmış çubuğumuz. Bir tane demir kazma yapalım. Ve burada da bir şey çıkacak gibi de gelmiyor bana. Yemek bir şey yok. Tamam, bence gidebiliriz. Hadi gidelim. Ama bir çöl biyomundayız. Piramit çıksa güzel olabilir. Ama çok piramit varmış gibi gözüküyor. Evet.
Tamam. Buradan nereye gidebiliriz? Hemen bir bakalım. Buradan çok gidecek bir yer bulamadım aslında. Ama çöl biyomu güzel en azından. Yani daha çok köy çıkıyor hem de piramitler olursa daha güzel olur. Şu ne ya? Sen mi? Gideyim ya. Ama burada bir şey var mıdır acaba? Aslında lava pool olsa güzel olur. Ama da çakıl oldu. Tamam, çakıl taşı çıkardık. Bir de şuradan gidelim. Evet, burada da bir şey yok. Zaten kum taşından oluşan bir mağara iyi bir fikir değil. Bu kum nasıl alalım? Yok alalım biraz. Sanki yıkık portal gördüm gibi geldi ama yanlış görmüşüm. Tamam, aynı yoldan devam edelim. Bunu seri olarak yapacağız bu Minecraft bölümünü. Yine 3 seri 3 seri gideceğiz. Ama belirli bir görüntülenmeyi aşarsak bu Minecraft serisi artacak. Yani 200 izlenmeyi geçerse bütün kanalın gelmiş geçmiş videoları bir Minecraft'ı 4. bölüme geçireceğiz. Bu arada P2 bitirmedik. Hala P2 devam edecek. Sadece şimdilik Minecraft oynayalım dedim. Ve buradayız. Evet. Devam edelim.
Çok bir şey yok aslında burada. Yani baktığıma göre. Şurada bir köy daha var. Orası benim geldiğim köy değil galiba. Aynen değil değil. Değil mi? Değil yani. Benim geldiğim köy burası olabilir. Tamam. Devam edelim. Şöyle bir şey daha bakmak istiyorum. Tamam. Devam edelim Minecraft'a. Aa, yıkık portal. Güzel. Şu altınları alalım. O portal tamir edilemez. Tamam. Aynen. İki obsidyen çıktı ama. Tamam ya. Güzel. Şunları alalım. Servet. Tamam. Onarım varmış. Güzel. Çakmak taşını aldım ben. Okey. Bir de olursa şu altını alalım. Yaktık. Bravo. Tamam. Devam edelim. Hemen şu köye de gidelim. Şu köyü bence gitmemişizdir. Aynen bence de gitmemişiz. Devam edelim. Lava pool görürsek hemen Nether'a gidebiliriz. Tamam. Iron Golem burada. Biraz blok alalım diyeceğim de domuz yok galiba. Aynen obsidyen var. Biraz blok aldım. Korktum ha. Woo! Az önce neredeyse ölüyordum. Son an. Hayır. Ama ben ama e ben spawn point almadım mı? Ama ben orada yatabiliyorum. Ama tamam. Öldün işte, bu kadar basit. Evet, büyük bir hata yaptım. Iron Golem'in çıkacağını biliyordum. Ama yatağa da tıklamıştım. Respawn point almadığı için öldüm. Evet. Yayın da bitmek üzere şimdi. Yani yayın dedim, video. Eşyalarımı alayım ve videoyu orada sonlandırıyoruz. Devam edelim.
Devam. Hızlı. Buralarda bir yerlerde köy olması lazım ama bulamıyorum. Tamam, şuna bir bakayım. Tamam, çok az kalmış. Hemen hızlı olmalıyız. Hemen. O değil de ben onu nasıl anlayamadım ya? Beni oradan öldüreceğini. Tamam, devam. Olur öyle. Takıldı. Şu Creeper'lar çok şey alıyor ya. Daha önceden oynadığımda o Creeper'lar benden çok şey aldı. Bu arada köyü bulamıyorum. Tamam, orada ışık var galiba. Ha, tam köy orada. Şuna da bir bakayım. Evet arkadaşlar. Videonun burada sonuna geliyoruz. Bir sonraki bölümde ben o eşyaları almış şekilde devam edeceğim. Yoksa o eşyalar silinecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.